Bir günle anıp kadını, ertesi günde usuna kandıranlar varsa hala kadının günü olmasın. Kısa etek giydi diye şerefine, namusuna saldıranlar varsa hala kadının günü olmasın. Kadın ana evlat ise el üstünde tutmak gerek. Peki neden yer altında bir şefkate aciz yürek? Sevgi dolu sinesine öfke ile kazma kürek daldıranlar varsa hala kadının günü olmasın. Haber yoksa kayıp olan, yitip giden sözlerinden, kör talihi bir an olsun ayrılmazsa dizlerinden, sabah akşam dayak atıp kadehini gözlerinden dolduranlar varsa hala kadının günü olmasın. Kabul etmek gerekiyor, saklamak yersiz gerçeği. Başkasına bakıyorken kırık erkeğin merceği. Gül dalından koparıp da emanet olan çiçeği solduranlar varsa hala kadının günü olmasın. Her fırsatta örnek alıp öne süren var ceddine. Düşünürken bir toplumda sen varlığının reddini, dudağına mühür vurup kadınsın deyip haddini bildirenler varsa hala kadının günü olmasın. Vazgeçerek kul olmanın en önemli hususundan. Onlarca kayıp cümleyi kim kaldırır kabusundan? Kız çocuğu doğdu diye evladını nüfusundan sildirenler varsa hala kadının günü olmasın. Hani kadın sevgilindi, sevgi neydi önce tanı. Nasıl sevgi versin sana morardıysa her bir yanı? Dayak kadının hakkıdır sözleriyle kör şeytanı güldürenler varsa hala kadının günü olmasın. Gülsün diye bekleme hiç, dikenlere sarıp onu, içinden hiç çıkılmayan bir diyara sürüp onu. Adına töre deyip de yerden yere vurup onu öldürenler varsa hala kadının günü olmasın. Öldürenler varsa hala kadının günü olmasın. Ne diyoruz? Bir gün değil, her gün kadınların günü olsun.